Arkadaşlar merhaba. Ben çok uzun zamandır YouTube için videolar çekemiyordum. Çalışıyorum ben. Artık bir iş buldum. Bir yıllık işsizliğin sonunda bir iş bulabildim. Ee, çok şükür. Çalıştığım için çok fazla zamanım olmuyordu açıkçası yeni video çekmek için. Ee, çocuklar çok heves ediyordu ama işte bir türlü bir araya gelemiyordum. Ben bu süreçte nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde korona oldum. on sekiz Aralık'tan beri de karantinadayım. Gerçekten karantina çok zor. <laughs> Ve ilk başlarda çok kötüydü. Ama çok şükür şu anda daha iyiyim. İlk günler gerçekten böyle ateşim çıkıyor. Başım ağrıyor sürekli. Böyle bir halsizim, bir yorgunum. Sürekli uykum geliyor gibi. Hani değişik bir ruh halinde bir süreç yaşadım. Ama çok şükür artık bayağı da oldu yani. <laughs> Kendimdeki ilk böyle kırgınlığı ayın on altısı gibi hissetmiştim böyle. O gün akşamleyin işten geldikten sonra böyle bir bedenimde bir yorgunluk, bir farklı bir sıkıntı vardı. Sonra ertesi gün hemen test verdim. Test sonucum ayın on sekizinde belli oldu ve pozitif olduğum ortaya çıktı. Zaten karantina biliyorsunuz test verince başlıyor. Ben de e, pozitif olduktan sonra daha çok dikkat ettim. Hani hiç kimseyle görüşmedim. Kaç gündür? Bayağı on gün oluyor yani. E, herkesten uzağım. Böyle ailedeki bireylerle de hani iletişim kurmamaya çalışıyoruz. E, yemekleri böyle küçük şey hani tabaklar olur ya mevlütlerde, böyle tabldotlar olur plastik. Onlar da getiriyorlar <laughs> önüme. Yani önüme dedim hani kapıya bırakıyorlar, çalıyorlar kapıyı, gidiyorlar. Ben alıyorum o şekilde. Plastik kaşıklarla yemek yiyorum. Kendi evimde böyle bir hayatım oldu şu son bir haftada. Ama çok şükür e, o günler yavaş yavaş geride kalıyor. Kendimi daha iyi hissediyorum. İnsanın karantinada gerçekten çok fazla boş vakti var ve ne yapacağını hiç bilemiyor. <laughs> Psikolojisi bozuluyor. Biliyorsunuz ben ufak tefek bir, hani eskiden hayatım böyle olmadan önce videolar, fotoğraflar, telefonumda o kadar çok şey var ki eskiye dair. Kazadan sonra böyle hiçbirini açıp bakamadım. Eski videoları açıp izleyemedim. Çok zor oluyor. Hani fotoğraflara bakabiliyorum bir tek. İşte karantinada kendime hiç derdim yokmuş gibi bunları da dert ettim. Eskiye dair videolar, fotoğraflar, babamla olan. Hiç gö- görmedim demeyeyim yani, yalan olur. Çünkü hani o videoyu ben çektim, o videoyu. Ee, beraber Hatırlamaya çalışıyorum. Çok fazla detayını da hatırlayamıyorum. Ben de kazadan sonra biraz böyle bir unutkanlık oldu. Her şey mesela benim fil gibi hafıza derler ya, öyleydi. Ben olayları böyle hani her türlü ayrıntısına kadar hatırlayan bir insanken şimdi öyle değil. Her şeyi böyle net hatırlayamıyorum. Mesela o videoyu nasıl çektiğimizi çok hatırlamıyorum. Ee, ama şey hani Ramazan ayındaydık muhtemelen, çünkü videoda öyle söylemişim. Hani iftara yetişeceğiz demişim. Babamla beraber annem, ben, yeğenim bahçeye gitmişiz. Bir şeyler yapmışız. Mesela ben o video elimde olmasa o günü hatırlamayacağım. Babamla beraber bahçede işler yapmışız. Sonra işte akşama yetişeceğiz demişim ve video bitmiş. Öyle bir video buldum, yaklaşık on dört dakika. Kaybolsun istemedim. YouTube'a koyup koymakta da çok kararsızdım. Ama sonra kaybolmasını istemiyorum. E, sosyal medyada bir çöplük. <laughs> Neyi koysan bir gün onu bulabilirsin. Babama dair son nasihatler mi diyeyim? Son anılar mı? Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem de kanalıma bir video koymuş olmak istiyorum. Ee, şeyi hatırladım ama hani o günlerde böyle arka arkaya birkaç iş sıkışmıştı. Her gittiğimiz yerden de babam artık video çekmeyi hani kendi zaten bu videoda babam konuşuyor, o kamera tutuyor. Ben hani iş yapıyorum, bana tarif ediyor. Böyle bir video çekmişiz beraber. Sonra da işte arada başka işler gel oluverdi. Haftada bir video koyuyordum o dönemde. Vakti geçmiş diye koymamışım muhakkak. Çünkü hani Ramazan bitmesine son iki üç gün kala çekmişiz muhtemelen ki. Ben çünkü o videoyu koyardım normalde. Ramazan geçti diye koymamışım muhakkak. Zaten sonrasında da hani bayramdan iki hafta sonraydı kaza. üç müydü? Zaman kavramı bende çok farklı işliyor arkadaşlar. Böyle hayatım şey gibi. Kazadan önce, kazadan sonra. Çok şeyi hatırlayamıyorum. Detayları çok böyle eskisi kadar şey değilim. Her şeyi en ince ayrıntısıyla yok. Böyle işte. Bu akşam o videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem de şu korona günlerinde kendime böyle en azından YouTube kanalımla ilgilenerek enerjimi bir yere kanalize etmeye çalışıyorum. Diğer türlüsü beni çok görüyor. Sürekli bir odadayım ve aylardır kaçtığım bütün duygularla baş etmek zorundayım. Gerçekten benim için bu çok yıpratıcı oldu. Ama insanın gerçekten hayatında yaşaması gereken dönemler varmış. <laughs> iki bin yirmi birde sağ olsun beni gerçekten biraz salladı.
İlk başlarda işsizim diye üzülüyordum. Sonra bambaşka bir problemle ve hayatın en gerçek yüzüyle karşılaştım. Bir kaza geçirdik, babam gitti. Sonra bir işim oldu. Başka sorunlar yaşadık. Köyümüz yandı, evler yandı. Yani evler hani bizim köyün içinden değil ama hani Antalya'da çok büyük bir yangın oldu biliyorsunuz ki. Ve muhakkak zarar gören çok fazla çevremizde insanlar, insanların hani e, bağı bahçesi, hayvanı zarar gördü. Sonra işte babam bana bir tane bahçe vermişti. O bahçedeki zeytin ağaçları yandı. Ona çok üzüldüm. Ama yapacağım o bahçeyi bu yıl. Kesin kararlıyım. Babam öyle yani o şekilde görse çok üzülürdü. O yüzden onu, o benim projemin arasında yani. Bu yıl kendime bu konuda söz verdim. Eski haline getirmek için uğraşacağım o bahçeleri. Yani neyse işte. <laughs> Şimdi de koronayım. <laughs> Sevgili iki bin yirmi bir. Gerçekten öldürmedi ama yaşattı da diyemeyeceğim. <laughs> Böyle. Bu akşam size biraz içimi döktüm. Bu videonun sonuna arkadaşlar o videoyu da açık, e, iliştireceğim. İzlemenizi rica ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Neredeyiz biz?
Kemerköprü'de fasulye tarlasına sırık dikiyoruz.
Sırık dikiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yine bahçedeyiz. Yine farklı.
Fasulyelerimiz bu sırıklara ağacak, daha havadar bir ortamda sarmaşık gibi dolanacak. Daha güzel fasulye verecek. Bakımını yapabilirsek şayet.
Evet. Şimdi babamgil, ben size bahçeyi göstereyim. Arkadaşlar şimdi babamgil dün gelip burayı suladılar. Biraz da dikmişler ama ilk önce kuruyken dikmişler. Bazı kazıklar suladıktan sonra böyle yan yatmış.
Yan yatmış.
Şimdi onları düzelteceğiz. Böyle mi?
Aynı olduğu yere heh, bastırarak.
Bu kadar.
Yapamazsan da ben geleyim.
Yaptım gibi.
İşte biraz yere batacak ki devrilmesin bir daha sulandığında.
Bayağı.
Güç, güç istiyor.
Bence oldu.
Tamam hadi.
Niye yapıyoruz biz?
Bunu fasulyelerimiz o kazıklara dolanacak. Sarmaşık gibi yerde kapalı kalmayacak, hava alacak. Fasulyeleri çürümeyecek, nemli ortamda kalmayacak.
Çünkü burası sera gibi üzerine böyle ip atabileceğimiz bir yer değil.
Burası açık bahçe. Sera kapalı alan değil. Seralardaki ip yerine bu sırıkları dikiyoruz, kazıkları. Bir yerde tarlayı kazıklamış oluyoruz.
Baba ya.
Dışarıdan gören de öyle sanıyor.
Acımasızca. Tarlayı kazıkladım. Oldu.
Her ne kadar acımasızca görünse de işin pratiği ve şekli bu.
Kuralı bu.
İşin kuralına uygun yapmazsan işten verim alamazsın yaptığın işten.
Bunları kim koydu böyle?
Hey.
Bu kazıkları kim dikti?
Ya ben diktim ama yağmur yaşıyla olduğundan yok yok yağmur yaşıyla yetiştirmek için erken dikelim dedik ama olmadı.
Yine artistlik yapıyorum ben daha iyi. Her iş.
Sulanınca yan yattı.
Al.
İçine de giremedik bir daha. Onda bir şey yok, öbürüne bak.
Her iş dengini bulacak değil mi?
Boşuna dememişler davul dengiyle çalar diye.
Davulla bunun ne ilgisi var? <laughs> Davul dedi ki ben ne alaka?
Bu bir değil.
Var onun alakası, bağlantısı, atasözleridir bunlar.
Hiç canım ya.
Atasözleri ve değil.
Bayağı oldu da. Bayağı sağlam dikmişsin. <laughs> Sanki böyle çakmış gibi.
Şu bir tane daha.
Suladınız mı siz burayı?
Suladık ya, görünmüyor mu şekilde?
Hiç olmadı. Oldu. Nasıl?
Tamam. Şu Kerem oralara geç.
Kerem abi.
Ben de.
Ne olmuş buralara?
Sulayınca gazı
Kerem sen buradan git halana kazık ver olmazsa birkaç.
Şu aralara birkaç tane versene. Bunlar kim bilir?
Heh, o olanları dik bir doğru olduğu yerlere. Onun dışında seyrek kalan yerlere iyi kazıktan kazık ver buradan.
Şunlar kötü be. Aferin.
Ya dik dik onlar bayağı uzun. Fasulye zayıf diye onları dikiyor annen. Küçük diye. De iki kısa dikersen bir de uzun dik araya.
Tamam.
Kısa boylular uzun boyluların arasından faydalanması lazım.
Yüzüme vurman kısa oldu bu. Ver onu da.
Bu fasulye anlamında. Fasulye, fasulye sırığı gibisin derler ya.
Sağ ol ya.
<laughs>
O sırık bu sırık.
İşte, işte o sırık bu sırık.
Fasulye sırığı.
Bak fasulyelere basma Kerem giderken.
Kerem dikkat et.
O arada ketezlere, yüksekliklere basma. Her yaptığın işi bileceksin. Bunun bir hesabı kitabı var.
Ketezne sahipçi, şey, takipçilerimize bir göster.
Hı.
Ketezne.
Ketez nedir? Ketez iki düzüm arasında üçer dörder evlek bak. Üç evlekte ikisinde iki kenarında da yükseklik var. Bu yüksekliklere bizim tabirle ketez deniyor. Bu neye yarıyor? Suyun diğer tarafa taşmamasına yarıyor. Hepsinde vardır aynı. Üçer arık arayla. Gelir bunun tepesine basarsan hemen su aşağısına inmeden yan tarafa kayar.
Sulamayı düzgün yapamayız.
Sulamayı düzgün yapamayız bu sayede.
Ver onu. Ver.
iki üç fasulyenin olduğu yere dik Kerem.
Ona Kerem ama. Keremciğim o gazı oraya olmaz oğlum.
iki üç tane fasulyenin olduğu yere dikersin büyükleri. Teklere biraz kısa kazıkları dikebilirsin. Şu portakala doğru tam mı?
Tam oralar ya. İyi.
Ne, iyi ise gel buralara.
Şu aralar kalsın.
Ben bir yer bulur dikerim.
Arkadaşlar de, babam zaten yeterince anlattı. İşte bu şekilde yapıyoruz. Bakın şurada şey var. Şuraya böyle bu gördüğünüz kısma böyle birkaç evlek yer var. Buraya şey yapmayacağız. Kazık dikmeyeceğiz. Bunun sebebi şu. Bu e, elsiz fasulye. Yani farklı bir cins fasulye. Bu böyle ellenip böyle kolları dalları yukarılara doğru bir şeye tırmanmak zorunda kalmıyor. Yerde şu kadarcık. En fazla maksimum bu kadar büyüyor yerde. Fasulyesi oluyor. Onu da biz toplayıp İşte kullanıma hazır hale getiriyoruz. Ama bunlar elli fasulye olduğu için, yani farklı bir cins fasulye olduğu için buralara kazık dikmek zorundayız. Bu şekilde. Şu bizim portakalımız. Kış portakalı bu böyle. Hala başında portakal var. Biz geçen hafta geldik buraya. Ee, bunun şu gördüğünüz şeyler var ya, evlek evlekti zaten. Daha önce biliyorsunuz bu bahçeyi ben ekerken çekmiştim. Evlek evlekti buralar. Bu evlekleri annemle birlikte çapaladık. Arkadaşlar, kamerayı niye kendime çevirip de konuşmuyorum ki diye düşündüm ve <laughs> bu şekilde anlatayım dedim. Şu bizim elma ağacımız. Ama hala elma vermedi. Kaç yaşındasın abi sen ya? Allah Allah. Artık hanım abla mı diyeceğim. Niye elma vermiyor bize, elma vermedi. Şurada mandalinamız var. Şunlar kış portakalımız. Arkadaşlar. Kerem nereye? <laughs> Bunu eve mi götürelim?
İşte portakal.
Evet, bu bizim kış portakalımız. Şimdi arkadaşlar babamla Kerem bahçeyi <laughs> kazıklamaya, <laughs> fasulyelere sırık dikmeye devam edecekler. Ben de gidip başka başka işler yapacağım. Bitmiyor arkadaşlar. Köy işi bitmiyor. Ben de isterdim ki size böyle gezmelerden, tozmalardan videolar göndereyim. Ama ne yazık ki <laughs> çalışmamız gerek. İlkbahar geldiği için bizde tam şu anda iş mevsimi. Böyle bir, bir buçuk ay kadar böyle sürekli ekim dikim işleriyle uğraşacağız. Sonra da işte ekinleri falan biçmemiz gerekecek. Onları da zaten ben size göstereceğim. Böyle çalışmamız gereken bir dönemdeyiz. Size şimdi bahçemize attığımız gübreyi falan göstereyim. <laughs> Organik hayvan gübresi. <laughs> Hayatınızda hiç görmemişsinizdir. <laughs> Göstereyim. <laughs> Böyle biz bunu arıklara döküyoruz.
Kerem gel.
Arıklara döktükten sonra su şöyle bakın şuradan yukarıdan borularla geliyor.
Gel şöyle.
Burada arıklarla. Buradan arıklardan böyle bu şeylere doğru gidiyor işte. Islanınca daha güzel oluyormuş. Yani vitamini daha iyi çıkıyormuş. Annem hep böyle yaptırır. Hep arığa döktürür. Oradan gider. Size kolay gelsin.
Sağ ol.
Kazıklamayın çok tarlayı. <laughs> Az kazıkla baba.
Bunu yapmadan olmuyor.
Bunu yapmadan olmuyor aynen. Böyle işte arkadaşlar. Manzaramız da bu. Gerçekten hava çok güzel. Yani hafif bir esinti. Bu ağaçlar olduğu için çok şey değil. Yani tam ilkbaharda ben portakal, limon çiçeklerini çok severim, bunların kokusunu. Havada böyle her yerden rüzgar size o kokuyu getiriyor. Bahçenizde ağacınızın olmasına gerek yok. Müthiş bir hava var. Keşke onu soluyabilseniz. İşte bu da benim ödülüm oluyor. Göstereyim size dağlarımızı. Bu da bizim ağacımız.
Güzel büyüyün ha. Tamam. Arkadaşlar şimdi e, bizim bulunduğumuz yerde eskiden su vardı ama son yıllarda kurudu. Alt tarafımızdaki videolarımda gösterdiğim o büyük ırmaktan bir su sistemi döşendi. Bu şekilde e, o büyük borularla gelen suyu bu şekilde küçük borulara aktarıyorlar. Böyle bu şekilde bahçeler sulanıyor. Göstereyim. Şu bizim komşu bahçemiz. Baksanıza asma ağaçlarına. Tam yeni yeni yapraklar dökülmüş. Tam böyle tazecik tazecik sarma yapılma zamanı gelmiş yani. Toplayıp yapılabilir. Ama orası komşunun bahçesi. <laughs> Bizim bahçedekiler daha birazcık daha küçük. Haftaya falan olur. Ben heh, az önce açtım vanayı. Bakın komşu tarladan geçti. Onun bahçesinden bizim portakallar, şey, mandalinalarının dibini sulayacak. Ee, normalde biz bu mevsimde ağaçların dibini asla sulamazdık. Hani yağmur çok olurdu ama kuraklık var. Ağaçların dibinin de sulanması gerekiyor. O yüzden böyle suluyoruz. Şimdi biz buraya biliyorsunuz daha önceki haftalarda mısır ekmiştik. Bakın hava çok kurak olduğu için çıkmadı o da. Ve bu yüzden bahçeyi sulamamız gerekti. Suladıktan sonra bu şekilde bakın boy verdi. O zamanlar bunlar <laughs> çiçekti. Şimdi çiçeklerinden dönmüşler meyveye yavaş yavaş. Bakın o zaman şurayı boş bırakmıştınız, bırakmıştık hatırlıyorsunuz. Şimdi geçenlerde bir gün geldik buraya, babam, ben, annem. Şey ektik. Patlıcan, biber, domates, lahana. Başka ne ektik ya? Öyle bir şeyler ektik işte. Şöyle göstereyim. Şimdi de bugün gene geldik. Böyle bu ektiğimiz şeylerin diplerini annem böyle gördüğünüz gibi çapaladı. Bunun sebebi de şu. Dipleri çapalanınca daha iyi büyürler. Hani toprak sıkmasın diye. Bu bir sulama yerine geçer deniyor yani. Hep öyle derler. Böyle annem tek tek çapaladı. Daha bu tekrar sulanacak. Sulandıktan sonra işte otlar falan çıkacak. Bu diplerine döktüğümüz hayvan gübreleri var ya. Onlardan tekrar otlar çıkacak. O çıkan otları biz tekrar yolmak için bir daha çapalayacağız. Şu iki tane evlek var ya ayrı ayrı. Onları bir tane yapacağız. Ortasını yıkıp şunları ketez yapacağız. Az önce babam size anlattı. Onu yapacağız. Bakın görüyor musunuz? Şunlar şey uzun uzun ince uzun fasulyeler oluyor.
Neydi onu? Böğürülce. Ay o da aklıma gelmedi. <laughs> Sanki hiç hayatımda böğürülce görmemişim gibi. <laughs> Adını söyleyemedim. İşte böğürülce ekmiştik buraya annemle o zaman bu şeyleri, fidanları ekerken. Böğürülcelerimiz de boy vermiş. Bu şekilde. İşimiz burada bitti arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki bir bahçemiz daha var. Orada da böyle bu kadar falan biraz fidan var. Yani işte orada da biber var, patlıcan var, lahana var. Domates var işte. Oraya gideceğiz şimdi. Annem yine onların dibini kazacak. Biz de orada bir iki iş var. Onları yapacağız. Sonra eve. İftara az kaldı. İftara eve yetişiriz inşallah.